Burada asansör var bakın.
Ama gençken binen adama tabii daha da iyiymiş.
Sen bindin diye kafanı atlattın yeter.
Bak abi ben çocukluğumdan beri motora ben çocukluğumdan beri motora biniyorum.
O da gerçek gidiyor ya ondandır bak.
İlk motorum benim işte ama bir fiil 40 yaşından sonra başladım ben motora binmeye. Tam bir fiil 40 yaşından sonra. 42 yaşından sonra motora böyle aktif olarak binmeye başladım. Ama gruplara falan takılmadım da böyle gezerdim yani, takılırdım.
Şuraya bakın da ondan sonra gidelim. Yoktu zaten ya.
Şuraya bakın ya. Zaten grup yoktu.
Ne oluyor? Şuraya bakın, şuraya aşağı çok güzel şurası. Ben
Ya ne yapacağız yürüyün ya çıkarım hadi.
Abi ilk defa gelen var buraya ya.
Beyler bak bir gün burayı biliyorsun zaten hepimiz biliyordur da Antalya'da olanlar.
Tabii tabii.
Bu arkadaş güzel abi bunun motoru.
Efendim abi.
Yol üstünden inersek
Devam et.
Çekiyor, çekiyor.
şurası daha iyi.
Tamam.
Buna da gelip bir pazara gitmemiz lazım. Burada güzel ama şey güzel, lezzetli.
Aşağısı çok güzel şöyle manzara.
Manzara güzel bu da.
Yol üzerinden geçer.
Ama tabii bu havalarda olacak bir şey değil.
Öbür taraftan gelirse
Şu karşısı daha güzel. Şurası. Orası da güzel gerçi.
Burası daha iyi abi.
Balık alabalık var orada.
He, burası daha iyi. Gelelim Allah nasip ederse.
Tamam, basabilirsin yaptım.